Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Günümüzde birçok kişi diyet ve egzersize rağmen vücudunun belirli bölgelerinde biriken inatçı yağlardan kurtulmakta zorlanıyor. Peki bu dirençli yağlara karşı geliştirilen yenilikçi yöntemlerden biri olan enzimatik lipoliz nedir?
Enzimatik lipoliz uygulaması aslında uygulama şekli olarak klasik bir mezoterapi uygulaması şeklinde uygulanmaktadır. İçeriğinin zengin olması sebebiyle hastalardaki etkinlik daha hızlı görülüyor diyebiliriz. Ve diğer enzimatik lipolizde işlem sonrasında tabii minimal bir ağrı, minimal bir ödem oluşmakta ama bu hastaların günlük hayatlarına dönmelerinde herhangi bir sorun teşkil etmemekte diyebiliriz. Enzimatik lipoliz uygulaması tabii burada hastanın genetik yapısı, cilt kalitesi, cilt altı yağ dokusu miktarı ya da işte selülütte kullanıyorsak selülit miktarı önemli. Yaklaşık biz tabii 4 ila 5 seans şeklinde burada uyguluyoruz diyebiliriz.
Enzimatik lipoliz uygulamasından sonra elde edilen sonuçların kalıcılığı açısından sağlıklı beslenme ve aktif bir yaşam tarzı benimsemek büyük önem taşıyor.
İşlem sonrası, enzimatik lipoliz işlem sonrası hasta genellikle 20 ila 30. günde ilk işlem sonrasında etkinliği görmekte. Tabii 4 ila 5 seans dediğimiz için bu belli bir süreç almakta. Her seans sonrasında hasta incelmeye görmekte, selülit bölgelerinde selülitin azaldığını görmekte diyebiliriz. Enzimatik lipoliz gıdı bölgesinde yine yüz konturunu oluşturmak için yanak bölgesinde, bunun dışında yine bel bölgesi, göbek bölgesi, yine kol bölgesi, bacak, basen bölgesinde uygulanmaktadır. Tabii ki özellikle çene hattının belirginleştirmesinde diğer işlemlerle birlikte kombin olarak uygulandığında çok güzel sonuçlar alınmaktadır. Enzimatik lipoliz işlemi öncesinde bir kısa süreli topikal anestezik krem kullanıldığından dolayı işlem sonrasında tabii minimal bir ödem, minimal bir ağrı oluşmaktadır. Tabii bu tolere edilebilir bir ağrıdır diyebiliriz. İşlem sonrasında da birkaç gün içerisinde bu ödem azalmakta olup hastalar hemen işlem sonrasında günlük hayatlarına dönebilmektedirler.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.